Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Şubat 2025 Klan Savaş Ligi'nin ikinci günü saldırılarını canlı kanlı bir şekilde gerçekleştirmeye çalışacağız. Umarım sonu 3 yıldızla biten bir saldırı olur. Maalesef yani dünkü saldırıda olduğu gibi yine şampiyonumuz yok. Minyon Prens'le devam edeceğiz. Minyon Prens'in yapabildiği neyse, elinden gelen neyse onu son raddesine kadar kullanmaya çalışıyoruz. Ne saldırısı yapıyoruz? Ejder, ejder binici, balon klon taktiğini uygulamaya çalışacağız. Yalnız videoya geçmeden önce videoları izleyen yeni kullanıcılar, yeni kardeşlerim, yeni arkadaşlarım, yeni Clash of Clasher'lar mıdır diyelim. Beni seven kimse abi şu kanala bir abone olmayı, şu videoya da temizinden bir like atmayı unutmasın arkadaşlar. Olduğu gibi videoyu sunuyorum size. Olduğu gibi bakın, ne montaj var ne bir şey var. Hiçbir şey yok abi. Tertemiz veriyorum. Hiç arkadan da biri oynamıyor, etmiyor. Ne bileyim nasıl diyeyim sana. İkide kalıyoruz, tekte kalıyoruz. Canlı tepki, ne bileyim bir sürü şeyler falanlar pişmanlar. Neyse abone olduysan sen, ben videoya geçiyorum abi. Kaçıncı sıradayız? 5. sıradayız ve bize 5 saldırmış. Dün de karşımız saldırdıydı. %72 almış. Biz 100 dün karşımızdakinden %90'a yakın bir şey aldık. Şimdi buraya saldıracağız abi. Buraya nasıl bir saldırı taktiği, stratejisi falanı fişmanı cartı curtu uygulayacağız. Bu bir tık daha düşük gibi ama ağır savunmaların neredeyse çoğunu her şeyini maxlamış. Belediye binası da abi son bütün yıldızları koymuş abi. Albay, yarbay gibi olmuş belediye binası. Komple yıldız. Şimdi şu hava patlatıcılarını indirmeye çalışacağız. O yüzden şuradan kraliçeyi göndereceğim. Hava patlatıcılarını indireceğim. Bir de şu hava savunmasını alabilirse mükemmel, dadından yenmez olacak. Şimdi birlik, büyüre falan pişman, cart curt her şey yerindeyse, bağlantıda kopmazsa tertemiz bir saldırı gerçekleştirmeyi planlıyoruz abi. Saldır dedik. Minyon Prens bakalım bize ne yapacak şimdi abi. Kraliçeyi şuradan koyduk, konumlandırdık. Hemen bir özellik patlattık. Hava patlatıcılarını, hava savunmalarını falanları, fişmanları 10 numara bir şekilde temizledik. Şuradan da kralımı atacağım. Lan orduyla mı? Yok ya, gerek yok gerçi. Şuradan ne var ne yok gönder abi. Şuradan hepsini gönder lan. Oğlum neyi gönderdik? Şuradan hemen bir özellik patlatıyorum. 1, 2, 3. Tamam mı abi? Binanın tepesine de bir adet öfkelendirme attım. Orada klonlanmış balonlar tertemiz ediyor abi. Hava savunmalarını alın kardeşlerim. Alın. Şuraya lan. Tüh. Erken attık.
Keşke dondurmayı saklasaydık. Lazım olurdu. Şuradan Minyon Prens'i göndereceğim abi. Artık yapacak hiçbir şey yok. Minyon Prens sahaya süreceğiz. Oradan bir şeyler yaparsa 10 numara 5 yıldız olacak. Abi geldi gibi ya. Hiç de bir şey kalmamış gibi duruyor köyde. Bize zarar verebilecek bir hava savunması var. Hava savunmasının yeni stili de abi. Düşmana korku veriyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Nasıl bir hava savunması o? Cehennem de indi. X'yi falan pişman var. Abi tertemiz bir üçlük geldi gibi. Size bir şey diyeyim mi? Biraz erken de konuşmak istemiyorum. Şuradan bir özellik patlattım Minyon Prens'in. Oradaki savunmaları biraz dondursun. Tekli biraz can yakacak gibi duruyor. Minyon Prens tekliyi aldı. Güzel. Tekli canlanmayıp aldı. Oradaki bir güdümlüyü de Minyon Prens kendini heba etti. Kraliçe ayakta, arkasında 3-4 tane şifa basan ekipman var. Şifacı, bir de at. Tek boynuzlu at. Kasırgayı akıllıca yere koymuş ama biz oradan saldırmadık. Güzel oldu. Ki oradan saldırsak bile tam köşeden saldırmazdım yani. Şu tarz bir yerden göndermeyi daha iyi hedeflerdim kendime. Ama akıllıca bir yere koymuş. Tertemiz bir haneye üçlük yazdırdık. Daha tükenmedik, körelmedik abi. Hani Brawl Stars oynuyoruz diye bizi şey yapmasınlar. Bu arada Brawl Stars ekibi de abone olsun. Brawl Stars gelecek videoları yani izleyenler, Brawl Stars seven arkadaşlarımız abone olabilirler. Brawl Stars videosu da gelecektir. Şu 7 günün sonunda şu Klan Savaş Ligi bitsin abi. Brawl Stars'ta oynamaya devam ediyorum. Ayrıyetten kupa kasmaya da devam ediyorum diyebilirim. Abi tertemiz hanemize bir üçlük yazdırdık. Bugünlük de abi bu kadardı. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlar varsa kanala bir abonelik, şu videoda temizden bir like çakmayı unutmasın. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.